Nüfusunun büyük bölümünü Karatepe Mahallesi sakinlerinin oluşturduğu Alim Pınarı Yaylası'nda geleneksel hale gelen yayla şenliklerinin on sekizincisi gerçekleştirildi. Konyaaltı Belediyesi'nin katkılarıyla Alim Pınarı Yaylası Güzelleştirme Kültür ve Yardımlaşma Derneği tarafından düzenlenen şenliğe Konyaaltı Belediye Başkanı Semih Esen de katıldı. Alim Pınarı Yaylası'nın uzun yıllardır çözülemeyen yol sorununun yayla şenliğinden kısa bir süre önce çözüme kavuşturarak yayla sakinlerinin yüzünü güldüren Esen, şenlik alanına geldiğinde büyük bir sevgi gösterisiyle karşılandı.
Alim Pınarı'nda toplandık. Kimimiz Alevi, kimimiz Kürt, kimimiz Yörük. Ortak pusulamız şanlı Türk bayrağı ve Atatürk.
Alim Pınarı Yaylası Derneği Başkanı Özer Gökse, on sekiz yıldır yapılan bu şenliğe ilk defa bir belediye başkanının katıldığını vurgulayarak Başkan Esen'e teşekkür etti.
Çeyrek asırdan beri yaptığımız bu şenliklerin sekizincisini yapmaya, sekizincisini benim dönemimde gerçekleştiriyoruz ve yirmi beş yıllık bu süreçteki yapılan on sekiz tane şenliğimize ilk defa bir belediye başkanı nezdinde ziyaret edildik. Bu nedenle Semih Başkanıma çok teşekkür ediyorum.
Konyaaltı Belediye Başkanı Semih Esen şenlik öncesi Alim Pınarı'nın yol sorununu çözüme kavuşturmuş olmaktan duyduğu memnuniyeti de dile getirdi.
Hepinize hoş geldiniz diyorum. Alim Pınarı'na hoş geldiniz hepiniz. Ben tabii Veli Hoca gibi çok güzel şiirler, maniler söyleyemiyorum ama buraya gelip sizlerle bir arada olmaktan çok mutluyum. İnşallah bunu yeterince ifade edebilirim. Bugünlerde bu yayla şenliği aslında aşure zamanına da denk geldi. Burası biliyorsunuz Tahtacı Türkmenlerinin, Tahtacı Yörüklerinin, yani Alevi Bektaşi kültüründen gelen kardeşlerimizin, dostlarımızın yaylası. on iki imamlar yas oruçlarını tutan kardeşlerimiz var burada. Ben onların da tuttukları oruçların, yaptıkları ibadetlerin hak katında kabul olmasını diliyorum. Hem onların, hem bizim, hem tüm dünyanın Hazreti Hüseyin'i tekrar anıp hatırlayıp, Hazreti Hüseyin'in şahsında ve onun hayat hikayesinde insanlığa dair erdemleri, dürüstlüğü, düzgünlüğü, vefayı, ölsen de dostunu satmamayı tekrar hatırlamasını ve gitgide fazla insan tarafından bu değerlerin benimsenmesini diliyorum. Burayı güzel bir yayla yapacağız. Burası çok güzel bir yayla. Burayı Antalya'nın en bilinen, en ünlü yaylalarından biri haline getireceğiz. Burası bunu hak ediyor.
Burası Konyaaltı merkezden çıktığınızda yarım saatte ulaşabildiğiniz bir yayla, güzel bir yayla. Severek, zevkle geldim. Hepinizi seviyoruz. Bu şenliklere güçlü katılım sağlamış olan tüm dostlarımıza, misafirlerimize de teşekkür ediyorum. Tekrar Hazreti Hüseyin'i saygıyla anıyor. Bize bıraktığı insani değerlerin önünde saygıyla eğiliyoruz.